Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone ol yazısına tıklayıp abone olabilirsiniz. Sırada çok değişik antika boncuklu oyalarım var. Onları da kaçırmamış olursunuz. Şöyle bir söz var. Gönül sabır ile harman olmadan nasip ile buluşmazmış. Boncuk da bir sabır işidir aslında. Allah sabrımızı hayır eylesin diyelim ve çok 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 beklenen portakal oyamıza videoyu uzatmadan geçelim şimdi. Arkadaşlar bunları önceden çalıştım ben. Bu şekilde. Bunun boncuğu şu şekilde söyleyeyim. Bunun boncuğu bunun kadar muntazam değil. Haliyle diziliş şekli de biraz fark oluyor. Bu biraz küçük ve hep aynı boyda. Bu biraz bundan daha iri ama küçüklü büyüklü. Yani kesme boncuk gibi. Başka turuncum elimde olmadığı için bunu kullandım. Öncelikle polyesterle çalışamadım ben. Çünkü çok ip çekti. Tığım takıldı. Suni ipek tercih ettim. Elimde o vardı. Siz hangisinde rahat edebiliyorsanız onu kullanabilirsiniz. Aslında teknik hapishane işi tekniği. Bu tekniği bilen rahatlıkla yapabilir. Ben daha önce örmedim. İlk defa ördüm. Hani örmemiş olanlar da yapabilir. Yapamayacak bir şey değil. Kolay aslında. Ve şu an geçelim isterseniz örneğimize. Şöyle bir başlangıç yapalım. 8 ya da 9 zincir çekin. İlk etapta 2. Zincirlerinizi biraz şöyle gözüküyor mu? Çok sıkmayın. Çünkü bunlara tek tek batıp boncuk yerleştirmem gerekiyor. Siz de öyle yapın. Ben fazla sıkmıyorum. 9 tane zincir çekin. 8-9 tane. Evet, bu şekilde ben çektim.
Şimdi teker teker bu zincire 8 tane boncuk yerleştireceğim. Bakın şu şekilde hapsediyorum. Şöyle hapsettim. Bakın. Sonra bu şekilde. Bir tane daha hapsediyorum ve bu şekilde. Yani birden çıkmıyorum. Kapatmıyorum. İki seferde kapatıyorum. Bu şekilde hapsedin. Bakın. Bu şekilde çıkın. Ve bu 8 tane olacak bu boncuklar bu şekilde dizili. Evet, bu şekilde 8 tane boncuğu sığdırın. Şu ipi de kesin, ikide bir elinize gelmesin. Ben rahatsız oluyorum. Siz de rahatsız olabilirsiniz. Evet, şu an şu şekilde bağlayacağım. Ama önce oraya bir boncuk almam lazım. Şöyle. Dur. Bakın bir daha. Şöyle arkada kalıyor boncuk. Şu şekilde ve şu şekilde. Aynı yere tekrar batıyorum. Çünkü bu sıra 8 tane boncuk şimdi yaparken 16 tane olması gerekiyor. Birinci sıramız bitti. Şu şekilde göstereyim. Birinci sıramız bitti 8 boncukla. İkinci sırada 16. Ve bu 16'yı 5. sıraya kadar korumamız gerekiyor. Ne eksilteceğiz ne de fazla boncuk koyacağız. 16 boncukla 5. sıraya kadar gelmemiz gerekiyor. O yüzden artırma işlemi şu an yapıyorum. İkişerli olarak, çünkü 8'in katı 16.
Şu şekilde. Bulamadım, uzaktı. Göremedim bir türlü şey. Şimdi şuradan alıyoruz. Şu gözüküyor mu? Bakın şu boncuğun burasından değil. Şu zincirimizin ilk katından. Şuradan. Daima oradan alacağız. Bazı tekniklerde boncuktan alınıyor ama bunda almıyorum ben. Aynı yere tekrar bir tane daha. Şimdi diğer boncuğa geçiyorum. Evet, şöyle her sırada artırarak 16 boncuğa ulaştım. Şu şekilde sayarsanız 16. Görünüşü de bu şekilde ama şey yapmayın. Bu şekilde toplanacak boncuk sıkılaşacak çünkü yukarı doğru çıkınca sıkılaştıkça burası toplanacak. Yani olmadı diye düşünmeyin. İlk etapta ikinci sırada bu şekilde oluyor. Daha sonra yukarı doğru çıkınca boncuklar sıkılaşınca bu şekli alıyor. Şimdi aynı şekilde sayımızı koruyarak artırma yapmadan teker teker boncukları yerleştirip çıkıyoruz. Tekrar söyleyeyim. Şu zincirin ilk katı, yani gözüküyor mu acaba ya?
Keşke kırmızı yapmasaydım. Bakın şurada zincirimin katı var. Üstteki katına. Öyle diyeyim. Şu şekilde alıyorum. Boncuk şeyde kalıyor. Sağ tarafta kalıyor zaten. Şu şekilde bağlıyorum. Boncuk alıp oraya. Diğer zincirimin gözüküyor zaten orada. Şu şekilde alıp şöyle bağlıyorum. Ve bir kat daha dönüp size öyle göstereyim. Evet, bir sıra daha döndüm ve bakın sıkılaşmaya başladı uç taraf. Başlangıcım kapanmaya başladı. Yani boncuk doldukça orası kapanacaktır. Endişe etmeyin siz. Ve bir kat daha dönüyorum. Sayı aynı. Ne eksiltiyorum ne fazlalaştırıyorum. Bir kat daha dönüp size de öyle göstereyim. Evet, son sıradayım ben. Biraz yukarı çıktım, bir sıra daha. Son sıraya geldikçe biraz zorlaşıyor ama şu içe kaçtı boncuğum. Görünüşü şu şekilde. Bu boncuktan boncuğa da değişebiliyor bazen. Yaptıkça toparlanıyor zaten. Şöyle bakın tekrar gösteriyorum. O zincirin üst katından alıp bakın üst katını alıp boncuğu yerleştirip boncuk sağda kalıyor, arkada. Şu şekilde bağlıyoruz. Aslında kolay. Çok bir zorluğu yok. Son katı da tamamlayıp sıra şurada bitirmeye gelsin. Tamamlayıp geliyorum. Evet, boncuk sayım bitti. 1, 2, 3, 4, 5 sıra. Ortadan da saymaya başladığımız zaman 5 sıra.
Şimdi her bir sıradan almamıza gerek yok. Şöyle bir toparlayacağız onu sık iğne ile. Yani sık iğne dediğim boncuksuz şekilde aynı işlemi uygulayacağız. Yani boncuk almadan şu şekilde kapatın. Hani tığım takıldı, bir dakika. Şu şekilde. Ve burayı kapatmaya çalışıyorum. Böyle, bu şekilde. Fazla sıkı yaparsanız bu sefer tığınız benim yaptığım gibi girmiyor. Ama yapamıyorum derseniz, ben polyesterle çünkü yapamadım. Pamuklu ip kullanın. Ya da elinizde suni ipek varsa onunla da deneyebilirsiniz. Bu şekilde yapıp tamamlıyorum. Bakın hanımlar, bu şekilde olacak. Kapatırken yani şu şekilde göstereyim. Gözüküyor mu? Yani şuradan değil de bir tane boş bırakıp öyle alıyorum. Bu sayede, çünkü sayıyı koruduğum zaman boru şeklinde yukarı doğru gidecektir. Ben kesmek için bir tanesini örüyorum, ötekini atlıyorum. Arada boş kalmış olacak ve tamamlandım. Şu an tamamlandı. Şu şekilde. Eyvah, boncuklar döküldü. Evet, portakalımız bu şekilde. Tabi burası gözükmeyecek zaten. Buraya bu çiçeğimiz gelecek.
Şimdi çiçeğimize geçelim. Bunu da aynı videoda anlatayım. Bunun yapımı şeftali çiçeğinin yapımıyla aslında aynı. Ancak bu biraz minyatür. Beşli beşli topladım. 5, 10, 15, 20. 25 tane beyazım var. 5 tane de ortadaki kırmızı, ekranda kırmızı gözüküyor ama o rengim var. Önce beyazı sonra kırmızıyı ipinize dizin. Bir miktar zincirinizi çekin. Bir 10 tane yeterli gelir. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle eliniz tutacak kadar olsun yeter. Bu 5 tane boncuğu şu şekilde bağlayın. Bir tane daha şey yapın, sıkı olsun çünkü gevşemesin. Bir dakika. Evet, şöyle 5 taneyi görülüyor mu? Evet. Daha sonra bu 5 tanenin arasına beşer beşer beyaz boncukları yerleştireceğim ben. Şöyle önce portakallarınızı yapın. Sonra çiçeklerinizi yapın. En sonda zincirle birlikte bunun altında yeşil var. Yeşille monte edeceğim onları. Şöyle 5 tane aldım. Şu boncuğumun arasına şu şekilde monte ettim. 5 tane daha aldım. Bakın şu şekilde bağlıyorum. Şöyle döndürüyorum. Şu şekilde buraya sabitlemem gerekiyor ki dönmesin daha. Bu şekilde bakın. Bu şekilde duruyor. Diğerlerini de yapıyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu da bitmiş hali. Bu tersinden yapıyorum zaten örneği. Düz şekli de bu şekilde kalacaktır. Şimdi bunu kesebilirim. Buna yeşil takacağım şimdi. Şu şekilde olacak. Yeşil boncuğum biraz iri. O yüzden 4 tane takabilirim.
Yani şu kadar. 5 olursa çok fazla gelir. Birazcık iri bu. Elimde bu vardı. Tam yeşil olarak, çimen yeşili olarak bu vardı. Siz 5 ile takabilirsiniz aslında. Neyse. Şu an ben mesela lacivert tülbente yapmak istiyorum derseniz ipinize yeşili laciverte geçirin. Yani yeşil boncuğu hangi renk tülbent yapmak istiyorsanız zemini beyazsa beyaza yeşili. Çünkü zincir çekmem gerekiyor arasında. Öyle monte etmem gerekiyor. Evet. Şu çiçeğimizin arkasındaki ipleri kestikten sonra yakın. Şimdi şöyle bir bağlayalım. Buna yeşil şöyle. Yeşil yaprak yapacağım şimdi. Dörtlü dörtlü almak istiyorum. Çünkü biraz iri boncuğum. Şöyle tersinden. Ay, yanlış oldu. Şu şekilde. Şu arkadaki zincirlere bağlıyorum bu yeşili. Bağlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeşillerden de bu şekilde bakın arkaya 5 tane dörderli şekilde yerleştirdim. Yani şu şekilde kibar birazcık gözükecek yeşili. Ben laciverte yaptığım için ip lacivert kullandım. Şimdi şunu da yakalım. Bir dakika. Şu gözükmesin orada. Yaptıktan sonra bakın bu şekilde buna monte ediyorsunuz zaten. Şuradan da bir bağlayayım. Sağlam bir şekilde bağlayın.
Şu an önümde telefon olduğu için biraz zor bağladım. 1, 2 ve bağladım bakın. Daha sonra zincirinizi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ve yeşiliniz ipte olduğu sürece, portakalınız ve çiçeğiniz de yapılı olduğu sürece yapıp yapıp bu şekilde zincirde tülbente dikebilirsiniz. Bakın bu şekilde duracak. Şu biraz yanda durursa daha iyi olur. Evet, bu şekilde hanımlar. Bu şekilde tamamlamış oldum ben. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmından ya da Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz ve ben seve seve yardımcı olmaya hazırım. Umarım anlaşılır olmuştur, netliği vardır ve yardımcı olabilmişimdir. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.